Bizi ishale karşı koruyan türlü savunma mekanizmalarıyla donatılmış durumdayız. Ağzımızın içindeki tükrüğün miktarı, kalitesi, midemizin asiditesi ve sindirim enzimleri, öz suları mikroplara karşı önemli bir savunma oluşturmaktadır. Ayrıca kalın bağırsaklarımızın içinde her birimizde bir buçuk kilogram ağırlığında bulunan trilyonlarca canlı bakteriler ve mini canlılar bizi ishal etkenlerine karşı koruyan önemli bir doğal savunma unsurudur. Sindirim kanalında dinlenme anında bile, yani herhangi bir besin almadığımız halde bile yaklaşık dakikada üç kez sağımsal bir dalga oluşmakta ve bu ilerletici dalga sindirim salgılarını, besinleri ve bazı mini canlıları itekleyerek sindirim kanalının sonuna doğru kaydırmaktadır. Bu bağırsak hareketleri, bağırsağın sağımsal hareketleri de bizi ishale karşı, ishal etkenlerinin yapışıp tutuşmasına karşı koruyan önemli bir savunma etkenidir. Ayrıca özgül olmayan bazı savunma etmenleri sindirim ve solunum sistemi salgılarında bulunmaktadır. Bunlardan en önemlisi immünoglobulin A dediğimiz salgısal bir bağışıklık etmenidir. Anne sütünde yoğun miktarda bulunduğu bilinmektedir. Sindirim salgılarının mukus içeriği bir kayganlık sağlamakta. Bakterilerin ve mini canlıların bağırsak iç yüzeyine yapıştığını zannederek bu müsin dediğimiz karbonhidrata bağlanması sonucunda vücudu terk etmesi için önemli bir savunma aracı oluşturmaktadır. Bağırsağın iç yüzeyini kaplayan mukoza dediğimiz iç derinin bütünlüğü, sağlamlığı, onu oluşturan hücrelerin bitişik düzeni bizi bakterilerin sızmasına ve uzak organlara ulaşıp hastalandırmasına engel oluşturmaktadır. İshalin on dört günden uzun olması uzamış ishal olarak adlandırılmaktadır. Bunda bu savunma faktörlerinin kusurlu olmasının yanı sıra etkenin yoğun olması ve hastanın bağışıklık durumu önem kazanmaktadır. İshalin uzaması sadece su ve tuz kaybını sürdürmenin ötesinde besinsel etmen, besin, besinlerin akıp gitmesine, iştahsızlık nedeniyle beslenmenin kusurlu ve yetersiz olmasına ve önemli bir yetersiz ve dengesiz beslenme ek sorununun oluşmasına yol açacaktır. İshalin uzaması bağışıklık sistemini de etkileyerek diğer hastalıklara, fırsatçı mikroorganizmalara da bir giriş oluşturacaktır.